Herkese merhaba, ben Nurullah. Bu videoda süper kahraman filmleriyle dalga geçen ama süper kahraman filmi olan Deadpool filmini konuşacağım. Deadpool filmi benim en çok güldüğüm, en çok eğlendiğim, en çok keyiflendiğim, en çok kelimesini en çok kullandığım süper kahraman filmi. Film en iyi süper kahraman filmi değil belki ama en iyi ilk 10'a, belki ilk 5'e girebilir. Peki film neden, nasıl, niye, ne zaman, niçin, ne maksatla, ne amaçla, ne cüretle iyiydi? Filmin en iyi olduğu şeylerden biri komik olmasıydı. Film çok komikti. Bir süper kahraman filmi olsa da film kendini ciddiye almadığı için şakalar batmıyordu ve şakalar güldürüyordu. Mizahı çok iyi kullanmaları ve Ryan Reynolds'ın çok iyi oyunculuğuyla filmden gülmemeniz imkansız oluyor. Yine de bazıları filmi kasılarak izleyip ben gülmedim, hani imkansızdı, zoru yaparız, imkansız zaman alır bebeğim gibi yorumlar yapmayın lütfen. Filmde bolca kara mizah vardı ve bunlar hiç rahatsız etmiyordu. Kara mizahın dozunu ayarlamak zor oluyor ama bunu başarınca tadından yenmiyor. Bu filmde onu yapmıştı. Filmdeki şakalar çok güzeldi ama şakaları güzelleştiren ve filmin komikliğini arttıran bir şey daha vardı. Belki bir kişi desek daha doğru olur. Filmde Deadpool'un Türkçe dublajını yapan Harun Can bence orijinalinden çok daha iyi bir iş çıkarmış. Bunu bizim ülkemiz açısından diyorum. Çünkü filmdeki şakaların çoğunu Türkçe'ye çevirirken sadece çevirmekle kalmamışlar. Bizim kültürümüze göre komik bir şekilde uyarlamışlar. Bir örnekle anlatayım. Mesela seksi bir kadın yerine erik gibi bir hatun diye dublaj yapmışlar. Bu orijinalinden çok daha komikti bence. Hem de bu çok ufak bir örneği. Filmde bundan çok daha komik çeviriler vardı. Yani film komik olduğu kadar Harun Can da komikmiş ki filmi orijinalinden daha komik yapmış. Harun Can sadece şakaları çevirerek değil, seslendirmeyi ruhuyla yaparak da çok iyi bir iş çıkarmış. Filmdeki oyunculuk kadar Harun Can'ın seslendirme becerisi de övülmeli bence. Gerçekten filmi hissederek, ruhunu ortaya koyarak seslendirmiş. Mükemmelsin Harun Can. Bu arada Harun Can abi falan mı demeliyim ya da Harun Can Bey falan mı demeliyim bilmiyorum. Benden büyük ve samimiyetimiz yok. Ama ben askerlik arkadaşı gibi Harun Can diyorum. Neyse. Filmdeki oyunculuk da mükemmeldi. Ryan Reynolds her bakımdan Deadpool'u mükemmel canlandırmış. Şakaları çok iyi göstermiş. Karakterin saçmalığını, karakterin değişikliğini, Deadpool'un Deadpool'luğunu mükemmel göstermiş. Fevkalade, fevkalade. Filmde başka fevkalade olan şeyler de vardı. Diğer süper kahraman filmlerinden farklı olması ve süper kahraman filmleriyle dalga geçmesi de fevkaladeydi. Artık süper kahraman filmleri hep aynıymış gibi geliyor. Farklı bir film görmek ve aynı olan filmleri eleştirmesini izlemek fevkaladeydi. Tamam, bir daha fevkalade dersem metin yazdığım defteri yiyeceğim ve yazarken kullandığım kalemin mürekkebini emcükleyeceğim.
Filmi incelemeye devam edelim. Diğer filmlerle dalga geçmesi, onları eleştirmesi ve bunu hem komik hem de aşırı doğru bir şekilde yapması filmi daha da iyileştiriyordu. Filmin çıktığı dönemde bir sürü süper kahraman filmi çıkması da eleştirilerini çok daha haklı yapıyordu. Film bir sürü süper kahraman klişesinden uzaktı ve işleniş olarak farklıydı. Böyle olmasıyla film orijinal olmuş. Gerçek bir film olmuş. Delikanlı olmuş, adam olmuş, kral olmuş. Ne kadar farklı, ne kadar orijinal, ne kadar süper kahraman filmlerinin içinden dışından orta yerinden geçse de süper kahraman klişeleri de vardı. Başrolün kız arkadaşının kaçırılması, süper kötüyle filmin sonunda son bir savaş gibi birkaç klişe vardı. Ama bunlar çok da şey etmedi ve filmi çok kötü yapmadı. Hatta izleyiciyi çok sıkmıyordu bile. Ama yine de izlerken fark ettim ve dedim ki ne kadar Deadpool'da olsan, süper kahraman filmlerini itin götüne de soksan o klişeleri yapacaksın hacı. Ama birçoğunu yapmayı reddetmesi benim hoşuma da gitti. Mesela iyilerin kötüleri öldürmemesi acayip saçma. Elini, kolunu, bacağını, kafasını kır ama öldürme. Adama ateş et, bomba at, araba at, roket at ama ölmesin. Bu klişe o kadar sıktı ki bu filmde bunu görmemek çok iyi geldi. Yani film süper kahraman filmlerini hem eleştiriyor hem de nasıl iyi yapılacağını gösteriyor. Sonuç olarak komik olan, aksiyonlu olan, artı 18 olan, farklı olan ve fevkaladelikle dolan bir filmdi. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Diğer videolarda inşallah görüşürüz. Bay bay.